iki bin yirmide, Mint adını verdiği kızını kucağına alarak ilk kez anne olmanın heyecanını yaşayan Rome Street, on iki yıllık sevgilisi Laurens Van Leeuwen ile evleniyor. İsviçre'de evlilik teklifi sürpriziyle karşılaşan ünlü model, mutluluğunu Instagram'dan paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dünyaca ünlü model Rome Street ile on iki yıldır beraber olduğu sevgilisi Laurens Van Leeuwen, dünya evine giriyor. Önceki gün yıl dönümlerini kutlamak için soluğu helikopterle İsviçre'de alan çiftten Street, büyük bir sürprizle karşılaştı. Sevgilisinden evlilik teklifi alan ünlü model, mutluluğunu takipçileriyle paylaştı. Çıktıkları kayak tatilinde Laurens Van Leeuwen'e evet, yanıtını veren Rome Street, nişanlandıklarını duyurdu. iki bin yirmi yılında, Mint adını verdiği kızını dünyaya getiren ünlü isim, bu fotoğrafı, evet dedim, notuyla yedi virgül bir milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınladı. Street, iri taşlı tek taş yüzüğünü de sergilemeyi ihmal etmedi. Rome Street'in gönderileri takipçilerinden dokuz yüz binden fazla beğeni aldı. Öte yandan Rome Street, hamilelik sürecini fotoğraflardan oluşan bir mini belgesel haline getirmişti. Ünlü isim, hamileliğinin farklı dönemlerinde göbeğini açıkta bırakacak şekilde fotoğraf çektirme anlarını belgesele dönüştürmüştü. En son hamileliğinin otuz dokuz N C U haftasındayken fotoğrafını çektiren Street, bebeğini kucağına aldığı anı da yayınlamayı ihmal etmemişti. Mutluluğunu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla dile getiren model, Mint Van Leeuwen. Sonunda seni kollarıma aldığım için kendimi çok bahtiyar hissediyorum, ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.